Hocam maşallah
Baksana şu manzaraya maşallah ya.
manzaranın tadını çıkarıyorsun.
Ya maşallah maşallah.
Hocam yatırımcılar diyor ki yeni hisse yok mu diyor.
Ha.
Bayağıdır hoca söylemiyor diyor.
Yok, yeni hisse yok. Niye? Önceki dediğimiz hisseler 14-15 kat yaptı. Bir sene iki sene önce dediğimiz hisseler. Şimdi bunlar daha 1-2 kat yaptı. 15 kat yaptıktan sonra geri hisselerde sayarız.
He. Daha şu eldekiler bir gitsin diyorsun.
Bunlar daha evdekiler bir yükselsin. Ondan sonra mesela geçen sene ne dedik? Alerko Kariyer dedik. Ondan sonra Alka dedik. Ondan sonra mesela Aksa Atralik dedik. Ondan sonra bunlar hepsi bazısı 60 kat yapan var. Onun için biraz sabırlı olacaksın. Biraz duracaksın. Sürekli yükselmez bir şey. Mesela Asuzu dedik. Asuzu 12-13 liraydı.
Evet.
380'e çıktı. 380'e çıkın satmıyorsam ben ne diyeyim arkadaş?
Evet. Yar.
Ya böyle. Sabır, sabır, sabır. Her şeyde, her şeyde.
Her şeyin başı sabır. Doğru.
Evlilik bile sabırla devam eder. Birbirinin hatalarını görmesin öyle, yoksa devam etmez. Ya kesinlikle.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz bu bilgiler için.
Ben teşekkür ederim asıl. Ha, şimdi.